Herkes uyuyor. Eve gidiyoruz sana çarp. Tamam mı? Bye.
Kiminle konuşuyorsun?
Arkadaşımla.
Arkadaşınla mı buluşacaksın?
He.
Nereye gideceksin arkadaşınla?
Anne bulamam. Bekle. Anne bulamam.
Hmm. Senin arkadaşın Asya değil mi en yakın arkadaşın?
Hayır.
Kim?
Gece arkadaşım.
Akşam mı çıkacaksın?
Evet.
Baban izin verecek mi?
Verecek.
Yo, baban akşamları dışarı çıkmak yasak dedi ama abişe bile izin vermiyor.
Bana veriyor.
Sana niye veriyoruz?
Ay.
Aa, o zaman abişe de versin sana veriyorsa. Senin özelliğin ne?
Evet. Ben.
Ne?
Ben.
Hayır, sen de çıkamazsın.
Anne.
Akşamları sen çıkamazsın dışarı. Akşam burası ne olur ne olmaz. Gece sokakta.
Anne. Anne. Büyük arkadaşımla görüşüyorum. Küçük arkadaşımla değil. Gecelik küçük
Tam nereye gideceksin arkadaşınla?
Kahve içmeyi, dondurma yemeği.
Kahve içmeye, dondurma yemeye mi?
Anne.
Asya!
Anne bak.
Asya! Ayla yeni arkadaş bulmuş senden ayrı. Hii, İkizinden ayrı arkadaş buldum. Kahve içmeye gideceğim diyor. Dondurma yemeye gideceğim diyor. Sen ne yapacaksın? Sen benimle kal, olur mu? Ben sana arkadaş olurum.
Hayır, hayır, ben kardeşimle yiyeceğim. Sen gelme. Seni çağırmasınlar. Gel. Hayır.
Aa, sen niye ikizinden ayrı gidiyorsun? İkizin senden ayrılmıyor.
Gidiyorum baba, camdan artık gidiyorum.
Hayır.
Gelme sen. Gelme. Kapıyı kapatacağım. Kapatacağım, kapatacağım.
Aa, ikizini istemiyor. Gel Asya. Kız şaka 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 Asya şaka gitmiyor. Hayır anneciğim, nereye gidecek o senden ayrı hiçbir yere gidemez ki. Şaka, o senden bizden ayrı gidemez ki. O daha küçük. Bebeksiniz siz. Ben olmayınca siz dondurma yemeye gidemezsiniz. Anca üçümüz gidebiliriz. Sen, ben, Ayla. Dondurma yemeye, kahve içmeye.
Yaptım, gitmiyor.
Şaka yaptı, gitmiyor.
Kaka yaptım, gitmiyor. Dur.
Kız niye hemen kardeşini satıyorsun sen? Kardeşin üzüldü. Ağladı senin yüzünden.
Kaka yaptım, ufak böyle duracak.
Şakacı seni. Çok şakacısın ha. Kız yeme onu.
Abi.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir misiniz arkadaşlar? Sizleri seviyoruz.